Aa! Yes. Aa, şaşırdım. Böyle mi ya bu? Ağzınıza Oğlum paramı yuttu.
Hiç bırakma, hiç bırakma.
Cımbızımla tuttum. 1, 2, 3, 4. <laughs> Enteresan ürünlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine internetten bulduğumuz saçma sapan TikTok reklamlarında olan, Instagram reklamlarında olan, vaati çok büyük olan ama genelde işlevi çok bir işe yaramayan abidik gubidik zibil tane ürünümüz var. Mutfak aletlerimiz var, ofis ürünlerimiz, araç gereçlerimiz var, şişme çantalarımız bile var. Başlayalım. Evet hocam, ilk ürünümüz nedir? Masa oyuncağı. Kaç para verdik masa oyuncağına?
25 TL.
Bunun vaadi nedir peki?
Masa üzerinde kalem çevirmek yerine bununla oynuyorsun.
Takla attırıyorsun, düz duruyor. Ben zannetmiyorum buna takla attırayım düz duracak. Şekil bira. Ulan yine 25 liralık dolandırdık. Az dolandırdık ama yine mi dolandırdık? Bizim masa yamuk diye mi olmuyor acaba?
Yok öyle, o yukarıda da olmuyor.
Aa, peki. Bazen oluyor. Neye göre dönüyorsun? Ha. Stres çarkı gibi aslında. Sen düşmeden tutuyorsun. Şöyle hop geldi. Ay senin ağzına. Ben daha çok stres ettiğine katılıyorum bu arada. Ben bunu denerken stresimi almadı. Daha çok gerildim yani. İki kere git. Hop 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 hop. <laughs> Güzel la. Hocam 25 lira için güzel. Bunu muhtemelen öğrensen bu yoyolarla bayağı şekil şukul yapıyorlar ya. Onun gibi böyle gitti geldi, attım tuttum, parmağımın üstüne aldım, oradan geri attım durdu falan. Öyle şekiller yapılabilir gibi duruyor. Ben beğendim. Okey bence ya. Ben 10 üzerinden 5 veriyorum buna yani. 25 lira mı?
Bir yandan not alırken bir yandan da yemek yiyin diye size böyle bir ürün aldık.
Normal, tükenmez kalem, ucuna takılan plastik çatal, bıçak, kaşık. Aç hocam. Kalem kapağı da koymuşlar normal. Allah razı olsun. Normal kalemle yazını yazıyorsun. Bir yandan yemek yiyorsun, bir yandan yazı yazıyorsun diyelim.
Torba.
Çalışırken yemek yemen gerekti. Ne yapacağım? Dünyanın sonu değil. Hem yemek yiyip hem çalışabilirsiniz. Nasıl mı? <laughs> Şu Allah'ın cezası dining kalemleriyle. Yazıyorum notumu. Hop bir kaşık çorba içeyim. Allah aşkına bak şimdi. Yazdım, döndüm, yemeğimi yedim. Döndüm, yazmaya devam ediyorum. Çorba oldu her yer. Bu akıyor. Tamam peki. Katı bir ürün yiyeyim. Pilav fışkırdı. Ha, yani böyle dünyanın en leş insanı olmak istiyorsanız bütün çalışma dosyalarınızın yarısında çorba, yarısında pilav, yemeğinizin içinde de mürekkep olsun istiyorsanız mantıklı bir ürün bence. Çatal istiyorsun mesela. Dönüyorsun hocam, çatalla alıyorsun. Çatal yine bir nebze daha mantıklı. Bir şey keseceğim abi. Diyelim ki çalışıyorsunuz. Bir tanesi çalışmıyor kalemlerim bu arada. Böyle kesiyorsun kardeşim. Elimin içini boyadım zaten. Bence her ürün aynı şeyde olmamalı. Ben kalemden yemek pişirmesini, yemek yapmasını, yemek yedirmesini, bir yandan saçımı taramasını beklememeliyim. Kalem kalemdir. Çatal bıçak ayrı bir üründür abi. Niye çatal kalem aynı ürün olsun? Geçtik. Allah'ın cezası ürün. Kaç para vermiştik buna?
200 TL.
200 TL vermiştik. Sen anladın benim içimden geçenleri şu an.
Ama kullanıyoruz oğlum sonra, çok şey yap.
Neydi kullanacağım?
186 lira ışıklı uçan bumerang top. Bak burada kullanım alanlarını yazmışlar. Evinizde asılı 20 tane hula hop varsa arka arkaya kullanabilirsiniz. Bence güzel. Kimin evinde yok 20 tane asılı hula hop? Var, var mı? Sende de var.
Bizde zaten var.
Tabii hepimizde var. O yüzden bak mesela evde bunu kullanabiliriz. Ailecek bir eğlence diyor. Ekip eğlencesi diyor. Dış mekanda oynayın diyor. İçeride oyna, dışarıda oyna. Lan nerede oynayacağım zaten? Hıyar. Bu ne? Folyo gibi bir malzeme var hocam. Şurada USB girişi var. Şarjlı bir ürün. İçinden bir tane kumanda. Bir tane de <laughs> USB kablosu çıkıyor. Artık şu USB kabloları görünce gözüm seyiriyor. Milyar tane var ya bizde bundan. Oğlum bu saçmalık. Uçuyor mu bu şimdi?
Sounding like a real answer. Shawty saw my wallet, now she
Lan! Ha tekrar açabiliyorum kumandadan.
telling me she wanted me to hammer. Trying to get saved, the answer.
Ha ters. <laughs> La la la!
No, I can never trick, trick, trick. Plus the bitch is my bitch with
Güneş gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Oh!
Halk seferber oldu. A gift.
<laughs> La.
You ain't my like.
Yes, yes. Ha güzel.
I'm the man in the city, and my bank account bigger, and my body count bigger.
Vay güzel.
That's without a doubt. I'm 100 steps ahead. That's a lot of mouth.
<laughs>
That's a lot of clout. What you all about? What your dollar amount? You a boy scout. I'm a big dog.
At bakayım.
Tell the truth.
Ben sevdim hocam. Buna 7 veriyorum.
Mutfakta sıkıntı çekmeye son.
Kesici değil mi bu?
Yeni nesil bıçak diye pazarlıyorlar bunu.
Evet, bizim prodüksiyonun da kesme tahtası yerine şu MDF'yi uygun görmüş olmuş.
Kuvvet verirsin masayı çizme diye.
Ulan kesme tahtası niye var? Ben bu tip mutfak kesme ürünlerine bayılıyorum. Eskiden Nicer Dicer diye bir ürün vardı. Televizyon reklamlarında sürekli çıkıyordu. Mutfakta ürün keserken sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Artık Nicer Dicer var diyordu. Gerçekten domates koyuyorsun, bir koyuyorsun 75 parçaya ayırıyor domatesi. Kullanışlıydı da bence. Bakalım bu nasılmış? Bu da böyle disk şeklinde bir bıçak. Böyle satırmışçasına fıçıtı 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 yuvarlak bir bıçakla kesebiliyorsunuz. Yani reklamında bize öyle kakaladılar. Plastik bir ürün. İçinde biraz bıçağın oynaşıyor. Şurada bir tuş mu bu? Kim bu? Şurası açılıyor. Niye açıldı burası? Niyedir? Şurası hocam bıçağı. Bıçak bıçak. Şurada kilit yerleri var. Bunu açtım. Birini de açtım. Bu bıçak çıkacak bence o zaman. Peki bu bir yerden ikiye açılacak ortadan. Heh tamam, bu bunun kilidiymiş. Evet bak böyle içini açabiliyoruz. Ha yedek bıçak yok ama işte bıçak bozuldu diyelim. Yeni bıçak alıp değiştirirsin ama bu bıçağı da bulmak zor olur. Ürünün aynısını almış olacaksın yine. Ne anladım bıçak değişmesinden.
Bu arada 50 lira.
50 lira. Eyvallah hocam. Peki kesiyorsa bıçak için bence 50 lira okey. Böyle tutuyorum. Sol elimi kesmememe ne sağlıyor? Hiçbir şey. <laughs> Evet. Bunu kullanırsanız muhtemelen sol parmaklarınız gidecek. Ya tövbe tövbe. Televizyon reklamına bence düşmüşüz. Bunu neyin üstüne yaparsan yap onu çok pis çizdin. Keser muhtemelen, güzel kesecek ama.
Oo, hayda, MasterChef.
Şimdi peki boy olarak domates büyük geldi. Aa bıçak dönüyor bu arada içinde. Şöyle yapsak. Aa, hiç etti yani domatesi.
Daha uzun ürünlerde işe yarıyor.
Sünnette mi kullanacağız kardeşim? Elma.
Sol parmaklarımın gitmesine çok az var. Çiking diye buradan parmak gitti. Hocam bana bu tehlikeli geldi. Onun yerine şu var. Onu deneyelim. Yok. Tam ben buna 1 veriyorum ya. Parmağımı kaybetmek uğruna bu bıçağı kullanacağım ama normal bıçakla şap şap doğrarım. Daha güvenli bence. Reklamlara inanmayacağız, güvenmeyeceğiz. Kaç parmak gitmiştir şu reklam çekiminde yani. Al hocam bunu. Heh. Bak bu mantıklı. Kesici kısmıyla hiçbir münasebete girmiyorsun. Ha bak bu benim Nicer Dicer gibi. Bu ne? Şimdi bir dakika, birkaç parçamız var. İnceleyelim hocam. Şunu şöyle koyalım. Bu rende miymiş aynı zamanda? Rende mi? Neyi rendeleyebiliriz? Haznelere koydum kestiğim salatalıkları. Şimdi şöyle yapınca... Oh! Salatalık çok mantıklı değil ama malzeme kalitesi tekrar berbat, onu bir daha söyleyeyim. <laughs> Ama salatalığı doğradıysa böyle bence çoğu şeyi doğrar. Peki, ha bak burada da farklı bir rende başlığımız var. Şurada şöyle bir rendemiz var. Zikzak şeklinde. Bana çok kesmez gibi geliyor ama gel bakayım. Aha kesti ama çıkmadı. Aha bak. Bak. Bu iyi. 63 liraya çok iyi. Dur bakayım elmayı kesecek mi? Boydan şu an kurtaramadık. Yes. Aha. Vallahi güzel. Sıkıştık. Oğlum elma rendesi yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı <laughs> anasını satayım. Aa şaşırdım. Bas bas bas. Çok iyi. Bunu gerçekten normalde yapacak olsan tık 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 yaptın, aldın, çevirdin onları bir daha birleştirdin, tık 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 yaptın. Onun yerine bunu böyle koyuyorsun, şapur şupur basıyorsun. 63 lira. Ben 10 üzerinden 8 veriyorum ya. Vallahi beğendim ben bunu. Evet, biraz daha sert olunca girip çıkması biraz daha zor oluyor. Şu an bir şey yapamadı garibim. Bayağı domatesin suyunu da çıkardı. Ne olduk şimdi? Evet, bu domates, buna bir küçük domates de deneyelim. Yok abi. Yo oldu lan. Ah vallahi evet, direkt menemen yaptı. Aferin kız. Bence güzel ya. Ben beğendim. Kaç verdik buna? 8. Güzel. 63 liraya 8 puan olan ürün. Kullanırım ben mutfakta bunu. Sıradaki.
Gıdı problemine son. Gıdı giderici.
Kore malı değil mi bu kesin? Koreliler böyle estetik ürünlerini çok dandik, berbat bir şekilde yapmayı başarıyor bence. Mesela burun düzleştirici oluyor, burnun yamuluyor. Merve almıştı bir tane abi. Siyah noktayı vakumlayarak çeken bir alet. Bir yaptık, burnu abi 3 gün böyle davul gibi şişti kaldı böyle. Yani bu da muhtemelen daha çok gıdı çıkartan bir ürün ama kaç para dedik buna?
60 TL.
100'e çıkamadık gerçekten. İki basamaklıyız şu hala. 3 çeşit yayımız varmış. Bir tanesi düşük seviye yapıyormuş, bir tanesi orta, bir tanesi yüksek seviye yapıyor. Herhalde bu şey yapma sıklığı. <laughs> Böyle mi ya bu? Ağzınıza sizin ya. Ha bak burada alta kapak koymuşlar. Fazla gıdıyı buradan atıyor. Tut, çevir kıbleye doğru. Bir şey diyeceğim, işe yarar bu, yemin ediyorum. Gıdı götürmez ama boyun kaslarını falan bayağı geliştirirsin bununla. Yani normalde ben boyun kaslarım gelişsin diye şöyle yapıyorum, bu bile işe yarıyor.
İnsanların yanında yapmazsın tabii yani. Sokakta böyle çantanı atıp çıkardım Starbucks'ın ortasında böyle yapmazsın ama gıdı yok etmez bu ya. Yani. Günde 6 saat 6 ay boyunca yaparsam belki evet gıdım gider ama günde 6 saat boyunca gıdıma şöyle yapsam o da yine gider yani. Günlük egzersiziniz yapmanız gereken. Buraya koyuyorsun 3 set 10 tekrar. Çene için bunu tutuyorsun, ağzını açıp kapıyorsun. Günde 2 dakika yapsan yetiyor diyor. Çok garip görünüyor. <laughs> İnsan içinde yapmazsın. <laughs> Ya ne bileyim ya. Yok. Bu gitti. Puan 1. Gitsin bu. He, kumbara mı bu? Kumbara ama basketbol potası var. Kumbaraya atmaya çalışıyorsun ama kumbaraya her atacağın parayı 20 dakikada atarsan dünyanın en az para biriktiren insanı olursun. İkinci günde gelirsin ki ben buna parayı atmakla uğraşmam dersin. Kaç para hocam bu?
135 TL.
3 haneli şeye çıktık. Teneke. Şuralar plastik. Ha, altta Allah'tan açma kısmı koymuşlar. Toplu açıp boşaltmamız gerektiği zaman şöyle fışfışlayabiliyoruz paraları. Bunu buraya taktık. Şunu bence buraya taktık. Bu buraya şöyleli. Oldu. Bak şurada bir hazne var. Paranın düşmesini daha kolaylaştırıyor. 50 kuruşla başlayalım. Buraya mı koyuyorum parayı? Peki.
Oo, üçlük.
Bir dakika, 1 lira da olacak mı? Aa, para biriktirmeye başlarsın böyle. Vallahi bak cimri adama para biriktirtir bu. Çocukluğumdan beri bu alet bende olsa zengindim. Hay sıçayım. <laughs> Oğlum çok iyiymiş. Oğlum bak hepsi giriyor lan. Bak bak bak. İnsanın para biriktiresi geliyor. Oo. Baba. Oo, oğlum %100 lan, hiç kaçmıyor. Tamam. Bir tane girmedi. Evet. Hocam ben bunu sevdim. Paraları biriktirdik. Sonra açacağımız zaman da bir tane kaldı içinde. Nah çıkar o. Oğlum paramı yuttu. Heh, çıktı. Çok güzel lan. Sevdim. Kaç paraydı bu? 135 TL. Bence iyi. Bak bunu alırsan normalde kumbaranda atıyorum aylık 50 lira biriktirebiliyorsan 100 lira biriktirirsin rahat. O yüzden 135 TL iyi bir yatırım. Bunu yatırım aracı olarak görüyorum ben. Vallahi sevdim ya. Ben bunu 10 üzerinden 9 veriyorum abi. Bak. Shops. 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 Çok tatmin oldum. Oo, <laughs> ne güzel giriyor. Bu benim olsun. Bunu ben eve götüreyim. <laughs> Ben bunu çok sevdim. Sıradaki ürün. Bak bunu gördük. Şişme çanta diye bunu satıyorlar. Şuradan böyle askılı çanta modeli olarak. Farklı modelleri olsaydı, değil mi? Sırt çantası falan olsaydı bence daha kullanışlı olabilirdi. Bir de katlanır çanta, şişme çanta bence çok avantajlı bir şey gerçekten düzgün çalışıyorsa. Tatile gidiyorsun, sırt çantanın bir kısmına koyacaksın. Bir çantaya daha ihtiyacın oldu. Çıkar, şişir, kullan içine. Gerçekten güzel çalışıyorsa mantıken iyi gibi. 90 lira. Bak. Açık hali böyle. Bir şey diyeceğim, açık hali de okeymiş ya. Niye şişireyim ki bunu? Bunu katlayacaksın. Top edeceksin. Bunu daha güzel katlamak lazım. Tabii de bunu çantaya atacaksın. Niye şişiriyorsun ki? İçeriden şişiyor. 1, 3, 3 tane şişirme yeri mi var abi? Niye 3 tane ya? Yemin ediyorum 3 tane var. Nasıl pompalayalım? Pompa mı bu?
Bir şey diyeceğim, hayatımda hiç bu kadar etkisiz bir pompa hiç görmemiştim ya. Ya 2000 years later. Bak bu da el kası yapıyor bir anda. Ya saçmalama abi, bu ne?
Şişiyor, çok iyi gidiyorsun. Bayağı iyi. Hiç bırakma, hiç bırakma.
Oğlum bıraktım geri gitti hepsi. Ya ben senin yapacağın mühendisliğe yemin ediyorum ölüyorum. Yok abi. Bir hava kaçırıyor. İki yani şişiyor gibi ama bence şişmiyor. Ya sen ne bu saçmalık bu ya? Bir dakika. Ha şişiyor. Kapa. Yani biraz şişti. Bak şu baloncuklardan bazıları şişmiş, bazıları boş. Bunu şişirmesi ben sana söyleyeyim mi? 7 kişilik bot şişirmekten daha zor. Bunu niye şişiresin? Şişirmeden de aynı işlevi ben kullanabiliyorum. Niye içine hava bastın bunun? Abi saçmalık ya. Bunu yakalım. Bunu iade edelim. Kaç paraydı bu? 90 yok. Katlanabilir poşet diye alsak okeydi bence. Şişme özelliği. Bir de bak Allah aşkına kompresör bu ya. Bunun verdiği havaya bak. Yani böyle hava veren bir pompa yok. O bile şişiremediyse namenna. Ne demek bu acaba?
Buyurun efendim. 317 TL'ye pompa.
Benzin pompası gibi. Muhtemelen bunun içerisine kendin içmek istediğin sıvı neyse önce buraya döküyorsun. Sonra kullanmak istediğin zaman da pompadan bardağa döküyorsun. Dünyanın en kullanışsız şeyi şimdi ben dökeceğim sıvıyı direkt bardağa dökmek yerine niye önce bunun içine dökeyim? Mi? Ya saçmalık. Plastik abi bu. Malzeme kalitesi berbat. Şu mu gerçekten ya? İçkini şöyle mi koyuyorsun? Yani bak buraya da asıyorsun sonra bunu. Ha, bunu da böyle takıyorsun, çeviriyorsun. Deneyelim hocam. 1 litre alıyor galiba bu. Şöyle dolduralım. Kapağımızı kapatalım. 700 mililitre var içinde. Bardağı alıyoruz. Oğlum bu bardağı bu 3 günde dolduramaz. <laughs>
Yani biraz kedi sidiği gibi.
Hiçbir basınçla bir şeyle göndermediği için böyle abi bak şöyle bir de abi çişim geldi. Doluyor ama niye doluyor değil mi? Böyle dolduracağım abi. Akıl var, mantık var ya. Niye bunun içine dolum, gel buraya hele. O yani. Bana saçma geldi. <laughs> Gerçekten eski antika bir ürün olsa biz bunu bit pazarından 317 liraya almış olsak, bu böyle gerçek metal olsa ama böyle paslanmış metal olsa, bir yaşanmışlığı bir şey olsa. Görkem'in evini incelemiştik ya, otopark ev. O eve dekoratif olarak bence çok uyar ama bu değil abi. This is not 317 lira. Kusura bakma. İade. Birazcık plastik tadı, toz tadı. Hepsi geliyor. Evde dekoratif böyle bir şey seviyorsan alırsın ama ben kullanışsız şeyleri sevmiyorum. O yüzden ben bunu 10 üzerinden 3,5 veriyorum. Ha bu o şey topçuk oluyor katlayınca. Güzel kalem versene. Diyor ki daha az çalış daha çok oyna. Abi çok iyi. Bir şeyler yazdım bu kağıda. Kullandın hocam bu kağıdı. Bu kağıt bitti. Fikri beğenmedin. Bunu katlayıp çöpe atıyorsun ya normalde. Bunun her birinin arkasına farklı bir top deseni, futbol topu deseni, tenis topu deseni, basketbol topu deseni, bilardo deseni, voleybol topu deseni, beyzbol topu deseni, Amerikan futbolu topu deseni, golf topu deseni ve futbol topu deseni. Böyle desenler var. Hocam bunu alıyorsun. Buradan yırtıyorsun. Tersten top ediyorsun buna. Bak şimdi futbol topu oldu. Bunu böyle atıyorum.
Tenis topu atıyorum. Yine beğenmedim fikri, yazdım bir şeyler. Yes. Hemen atıyorum. Ya basket topu. Aldım. Geldi. Beğenmedim fikri. Gidiyor fikir çöpe. 3'te 3. Hop hocam geldi bir daha. Ay, ziyan oldu kağıtların hepsi. Bu olmadı. Kaç para bu?
200 TL.
Yok. 48 yapraklık düz çizgili bir defter şu an normalde kaç para?
40 lira.
5 katı lan çüş. Bak şimdi normal kağıt olsun. Tersten kıvır. Bunun top olduğunu hayal ediyorum. 150 liram cebimde kalıyor. Ben bu aralar çok pinti oldum. Yok. Kaç verelim hocam? Ya 10 üzerinden 5. 5. Biz bunları Berlin'e gittiğimizde hanımla almıştık. Dünyanın en küçük Monopolisi ve dünyanın en küçük Jenga'sı. Bunu oynarken kanser oluruz, eğlenceli olur diye aldık. Hocam bunların fiyatı da 230-240 TL civarındaydı diye hatırlıyorum. Bak beni burada en çok cezbeden şey ne oldu biliyor musun? Paralara bak. Monopoly parası şu kadar. Monopoly evi bu kadar. Cımbızla oynanır herhalde bu oyun. Evin fiyatını görmek mümkün değil. Büyüteçle bakmak lazım. Jenga'ya bak ya. Kutusu, şans kartları, evcikler, <laughs> zarlar. Allah'ım kanser oldum bile yani. Bunu böyle penseyle oynarsın, cımbızla oynarsın. Gel önce Monopoly'ye bakalım. He, portable Monopoly gibi. Şu tahtamız. Okuyamıyorum ki. Mümkün değil ya. Aa ne güzel ya minicik şeyler. Bayılırım minicik şeylere. Allah Allah paraları koyduk. Baba zarları da koyacağım şimdi. Bak evleri şöyle koyduk. Kartları da şöyle koydum. Sonra şunu şöyle koyuyorsun. Şu iki zarcığı da fıtık fıtık. Bunu da böyle koy. Bunu da böyle. Kapanmıyor gibi. Kapandığını varsayalım bir şekilde sokuşturdun, sıkıştırdın. Bunlar tapularımız. Bunlar da paralarımız hocam. 0.001 metrekare. Merkezi konumda deniz manzaralı. Ben bu oyunda ev dikmek istemem. Evi dikmek çok zor. Piyano oynatmak kanser. Bak şimdi dur. Koydum başlangıca. Ördeğim. Attım zarı. 6 geldi. 6 gideceğim ya. Cımbızımla tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunu kaç para olduğunu ben nasıl okuyacağım oradan acaba? Ödemeyi böyle yapıyorsun hocam. Bak. Yaptın. 100, 2 100, 200'lük ödeme yaptım. Şimdi buradan onun kartını bulmam lazım. Abi bu kadar küçük bir şey olamaz ya. Geç, geç. Heh, açık mavi. Oriental Avenue buldum. Bunu aldım 200'ümü verip kira gelirini göremiyorsun. Bilmiyorsun kira gelirini, öyle bir yatırım işte. Bunu 4 kişi oynasak 4 kişi birbirini öldürür. Mesela bir tane ev dikmem gerekti diyelim. Ufucuk oluyor ya kutu. Çok tatlı o yüzden. Gel şu Jenga'ya bakalım. Ha, yandan kapak yapmışlar ki ben bunu dik koyamayayım diye. Hadi bakayım. Oldu lan. Oldu lan, çıkardık. İyi tek parça. Ben bunu tekrar dizmem 3 gün sürecek, delirirdim yoksa. Şimdi şuradan ortadan bir tane. Oo, Allah'ım kanser.
Aa.
Şuradakini. Yok. Şunu deneyeyim. Ha, iki tane çıkıyor. Aldım. Alamadım. Tel tokayla oynanıyor. Bunu da nefesimi tutuyorum her seferinde. Evet. Sakın kimse nefes almasın, kimse kıpırdamasın, kimse titremesin. Yok. Ama bu gerçek Jenga kuralıyla olacak iş değil bu.
Ama gerçek Jenga değil mi o? Pınçık dedin onu alman lazım.
Hangisini pinçikledim? Bunu mu pinçikledim?
Ben o kadar küçük görmüyorum ki.
Ama bunu alamam ki.
Ama aa, dananana.
Kaybettik. Hocam ömür törpüsü. Gerçekten bu Jenga'yı baştan sona iki kere oyna, hayatında bir daha sabır eksikliği yaşamazsın. Güzelmiş ama ben çok sevdim ya. Bir şeyin büyüğüyle oynayacağına zor. Hard level, en hard'ında oynuyorsun. Güzel bence. Dizmekle kim uğraşır hiç bilmiyorum. Gerçi de diziliyor sanki ya. Yok, benim sabrım yetmedi. Güzeldi valla. Ben bunlara 10 üzerinden 8 veriyorum. 8 aldı vallahi 10 üzerinden. Eyvallah hocam. Ne yaptık? Enteresan ürünleri inceledik. Çok güzel ürünlerimiz vardı. İnternet reklamında gördüğümüz ürünler de vardı. Bizim görüp sevip aldığımız ürünler de vardı. Bu serinin bir sonraki videosunda da hangi ürünleri görmek istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bekliyoruz arkadaşlar sizden onları da. Çılgın reklam ürünleriyle dolandırılmaya, incelemeye devam edeceğiz. See you'lar.